Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Borç alıp da ödemek istemeyen kimse hakkında gelen rivayetler. Kitabımızın dört yüz on dokuzuncu rivayeti. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayeti diyor hadisimizde Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Men ahaza emvalen nasi yuridu itlafaha etlafahullah. Kim insanların malını ödememek niyetiyle borç alırsa Allahu Teala onun malını telef eder. Ebu Hureyre'nin rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim insanlardan ödemek niyetiyle borç alırsa Allahu Teala onun ödemesine yardım eder. Öder yani. Kim de ödememek niyetiyle alırsa onu da Allahu Teala malını telef eder. Men ahaza emvalen nasi yuridu edâeha eddallahu anh ve men ahaza yuridu itlâfeha etlefahullah. Diğer rivayetimizde eyyuma raculin yedinu deynen ve huve mucmi'un en la yuvaffiyehu iyyâ laqiyallaha sarikan. Süheyb radıyallahu anhu rivayet ediyor hadisimizi. Herhangi bir kimse bir borçla ödememek niyetiyle, bir borçla ödememek niyetiyle borçlanırsa Allahu Teala'nın huzuruna hırsız olarak çıkar. Çünkü sen bir Müslüman malını alıyorsun, onu ödememek kaydıyla alıyorsun. O zaman Allah'ın huzuruna hırsız olarak çıkıyorsun. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men mâte ve aleyhi dinarun ev dirhemun kudiye min hasenati leyse themme dinarun ve la dirhem. Kim üzerinde dinar ve dirhem borcu olduğu halde ölürse, dirhem ve dinarın olmadığı bir gün olan ahirette onun borcu iyiliklerinden ödenir. Paran yok, o zaman ne olacak? Namazından alınacak, orucundan alınacak, sadakandan alınacak ve ondan alınıp oraya öbür tarafa ödenecek. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Eddeynu deynan femen mâte ve huve yenvi qadâ'e fe ene veliyyuh ve men mâte ve lâ yenvi qadâ'e fezâkellezî yu'khadhu min hasenâti leyse yevme izin dinarun ve lâ dirhemun. Efendimiz Aleyhisselam borç almak iki çeşittir. Her kim ödemek niyetiyle borç alıp da ölürse ben onun velisiyim, kefiliyim. Her kim de borç ödeme niyetiyle borç alıp ödemeden ölürse altın ve gümüşün olmadığı o günde borcu iyiliklerinden alınır. Yani ödememek niyetiyle almış, o kimseye de iyiliklerinden alınacak. Ne yapılacak? Onun öbür tarafa, karşı tarafa verilecek. Muhammed bin Cahş'tan gelen rivayette şöyle dedi.
Kunna culusen inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ferafa'a ra'sehu ila sema. Biz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında otururken aleyhisselam başını göğe kaldırdı. Thumma vada'a rahatahu ala cebheti. Thumma kal. El ayasını, avucunu alnının üzerine koydu. Sonra da şöyle dedi. Subhanallah. Mâzâ nuzzile minet teşdidi. Feseketna ve fezi'na. Felemma kâne minel gadi se'eltuhu ya Resulallah. Mâzâ teşdidu lezî nuzzile. Efendimiz Aleyhisselam Subhanallah dedi. Bu inen şiddetli şey nedir dedi. Sustuk ve korktuk. Ertesi gün olunca ya Resulallah inen o şiddetli şey ne idi diye sordum. Aleyhisselam da şöyle buyurdu. وَالَّذ۪ي نَفْسِ بِيَدِهِ لَوْ أَنَّ رَجُلًا قُتِلَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ ثُمَّ أُحْيَ ثُمَّ قُتِلَ ثُمَّ أُحْيَ ثُمَّ قُتِلَ وَعَلَيْهِ دَيْنٌ مَا دَخَلَ الْجَنَّةَ حَتَّى يُقْضَ عَنْهُ دَيْنُهُ. Efendimiz Aleyhisselam canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki bir kişi Allah yolunda öldürülürse, sonra diriltilip tekrar öldürülürse, sonra diriltilip tekrar öldürülse, üzerinde de ödenmemiş borç varsa borcu ödenin, ödeninceye kadar cennete giremez buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.